Güneşi uyuttum sonunda. Yine uyumayacağım diye tutturdu ama sen alış. Ferit.
Hı.
<laughs> Bunların hepsini sen mi hazırladın?
Evet, ben hazırladım. Gel otur bakalım şöyle. Yavaş. Yavaş, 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 yavaş.
Bugün özel bir gün mü?
Evet sevgilim, bugün özel bir gün. Bugün seninle karşılaştığımız ilk gün. Yıl dönümü.
Ya.
Ya.
Bugün müydü?
Bugün de. Güneş gibi doğdun hayatıma ya. Bana çok güzel bir eş oldun. Kızımıza harika bir anne. Oğlumuza da öyle harika bir anne olacaksın. Ama en önemlisi ne biliyor musun? En güzeli. Sen benim değişik sevgilim oldun. İşte bunu kutluyoruz.
Bizim hikayemiz de değişik oldu değil mi?
Ya değişik oldu ama güzel oldu. Değil mi?
Bakma bana öyle.
Ya değişik ya. Hala bakma bana öyle diyor. Hala.
Sen de hala değişik diyorsun bana.
Bakma öyle diyorsun bana. <laughs> Bana bak. Hatırlıyor musun ilk ne zaman demiştim sana değişik diye? Hı? Ya niye bağırıyorsun? Bütün oteli başımıza toplayacaksın.
Ya sen niye kapıyı çalmadan giriyorsun içeri?
Çaldım çaldım duymadın.
Duymadım çünkü duştaydım.
Tamam işte açmayınca ben kahve falan içmeye gitmişsindir sandım. Kusura bakma.
Bu ne?
Kutu.
Ne bağırıyorsun?
Sen niye bağırıyorsun?
Kızgınım çünkü.
Ben de kızgınım. Gelinlik, gelinlik. Hani düğünde giyer ya kızlar. Ben de sen de giyeceksin diye düşünerek gelinlik aldım. Kendime de smokin aldım. Girdim bir yerden aldım işte. Tabii sen değişik olduğun için.
Evet, ben değişik bir cinsim. Aynen, iyi bildin. Neyse, tamam. Yani rol icabı giyeceğiz tabii.
Kül kedisi.
Yakışmış mı?
Çok yakışmış. Harika görünüyorsun. Ay Allah, ay Allah.
Çarptın ya. Ne yaptın sen ya?
Ya lütfen bir şey olmasın.
Canım benim. Canım benim, iyi misin?
İyi, yaşıyor. Yaşıyor çok şükür. Bak nefes alıyor. Sen sakin ol. Var mı burada bildiğin yakında bir veteriner? Bas bas. Güzel.
Ne yapıyorsun?
Sana yardım ediyorum. Adamı artistlik yapan benim. Hesabını sen mi vereceksin tek başına? Anca beraber, kanca beraber.
Ciddisin sen.
Evet.
Tamam, o zaman ben de masaları siliyorum.
Sana bir teklifim var. Bir iş teklifi. Benimle bir düğüne geleceksin.
Olur, gelirim.
Ama bizim düğünümüze. Benimle evleneceksin.
Kabul etmiyorum.
Bir de hanımefendi dokunmak yok, aynı yatakta yatmak yok demişti anlaşma yaparken. Tabii. Sözümüzü tuttuk.
Ya sen şimdi bana laf mı sokuyorsun?
E dememiş miydin?
Dedim. Sen de bana 6 ay sonra bitecek demiştin. Bir daha görüşmeyeceğiz demiştin. Ama öyle olmadı tabii.
Ben bitmeyeceğini biliyordum. Hı?
Bu bende. Hayattaki tek dikili ağacım bu karanfil.
Güzelmiş. Hadi yolcu yolunda gerek.
Geldik mi?
Geldik. Gelsene benimle. İşte Antakya'mız. Hazır mısın benimle evlenmeye?
Bu bir evlilik teklifi mi?
Öyle diyelim.
Evet, hazırım. Ya başımıza gelenlerden kaçamayız. Hadi gel bari yağmurun keyfini çıkaralım.
Deli bu kız ya. Vallahi deli. Değişik.
Ne oluyor?
Çok ateşim vardı. İyi misin?
İyiyim. Sağ ol.
Biz niye böyle olduk? Hı? Niye yarım kaldık? Kalmayalım be. Ben yarım kalmak istemiyorum. Biz olalım istiyorum. Beraber olalım. Mutlu olalım. Ben hayatımda ilk defa başka birinde kendimi gördüm. Sen bunun ne demek olduğunu biliyor musun? Eğer gidersen beni de götüreceksin kendinle. Biz bu değişik kızla birbirimizi gördük, beğendik. Bu yüzden Allah'ın emri, peygamberin kavliyle Ayşe'yi kendime istiyorum. Sev beni. Sev.
Niye sen?
Görmüyor musun? Hissetmiyor musun? Ben seni çok seviyorum Ayşe.
Ferit, boşanmak istiyorum. Hadi canım, yalancı.
Hissetmiştim.
Ben de hissettim biliyor musun? İlk karşılaştığımızda hiçbir şeyin eskisi gibi olmayacağını hissetmiştim.
İyi ki girdin hayatıma. İyi ki varsın. Ben sana değişiksin diyorum ama gerçekten değişiksin. Çok şaşırmıştım sana. Yani hepimiz çok şaşırmıştık. Kesinlikle duygularını gizlemiyordun yani. Neysen oydun. Hala olsun. Yani kızgınsan kızgındın. Neşeliysen neşeliydin. Bir tek şey gizlemiştin, güzel gizlemiştin ama hakkını vermek lazım.
Neyi?
O da bana ne kadar çok aşık olduğunu. Harika gizlemiştin. <laughs>
Karşılıklı olduğunu düşünmüyordum çünkü. Her şey bir oyunla başlamıştı. Formaliteden evlenmiştik. Sonra
Sonra
her şey gerçek oldu. Sana aşık oldum ben. Yüreğin yüreğime değdi. Kopamadım senden.
ben de senden kopamadım. Hiçbir zaman da kopmayacağız. Ben de sana aşık oldum. Dans edelim mi?
<laughs> Bu halde mi?
Ne var halinde?
<laughs> Nasıl olacak Ferit? <laughs>
Çok da güzel olur yani. Gayet güzelsin, harikasın. Hadi.
Tamam peki.
Yavaş. Gel. O mis kokun, tenin, nefesin. Ben senin yanında yaşadığımı hissediyorum sevgilim.
Hiç bitmesin.
Bitmeyecek.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.